Evet dostlar, Nazım Hikmet'ten okumaya devam ediyoruz. Şimdiki şiirin adı En Mühim Mesele. En mühim mesele. Toprak doyurası gözleri doymuyor. Çok para kazanmak istiyorlar. Öldürmemiz, ölmemiz lazım geliyor çok para kazanmaları için. Elbette aşikara yapmıyorlar bunu. Renk renk fener asmışlar kuru dallara. Yalanları salmışlar yollara. Hepsinde kuyruğu telli pullu. Davullar dövülüyor pazar yerinde. Çadırlarda kaplan adam, deniz kızı, kesik baş. Pembe donlu cambazlar tellerin üzerinde. Hepsinin de yüzü gözü boyalı. Aldanıp aldanmamak, işte bütün mesele. Aldanmazsak varız. Aldanırsak yok.
Hapishane içinde minderim kana battı, minderim kana battı. Yahu bu ne haldır?